Uzun süre cinsel aktivite olmadığında erkek vücudunda neler olur? Bu önemli konuyu bugün sizlerle derinlemesine ele alacağız. Özellikle altmış yaş üstü erkekler için bu bilgiler çok değerli. Öncelikle şunu bilmenizi isterim ki cinsel aktivitenin azalması veya bir süre olmaması son derece doğal ve yaygın bir durumdur. Yaşlanma sürecinde, ilişki durumunda değişiklikler veya sağlık sorunları nedeniyle bu durumla karşılaşabilirsiniz. Ancak endişelenmeyin, bugün size bu süreçte vücudunuzda neler olduğunu ve sağlığınızı nasıl koruyabileceğinizi anlatacağım. İlk olarak sperm üretimi ve geri dönüşümü hakkında konuşalım. Birçok insan, cinsel aktivite olmadığında spermlerin vücutta biriktiğini düşünür. Ancak gerçek bundan çok farklı. Vücudumuz harika bir mekanizmaya sahip. Testisleriniz sürekli olarak yeni spermler üretir, ancak kullanılmayan spermler vücut tarafından doğal olarak emilir ve yeniden kullanılır. Bu süreç fagositoz olarak adlandırılır. Yani endişelenmeyin, vücudunuz fazla spermi biriktirmez, onları geri dönüştürür. Semen üretimi de cinsel aktivite sıklığınıza bağlı olarak değişebilir. Uzun süre cinsel aktivite olmadığında vücudunuz semen üretimini azaltabilir. Bu tamamen normaldir ve vücudunuzun enerji tasarrufu yapma şeklidir. Ancak bu, üreme yeteneğinizi kaybettiğiniz anlamına gelmez. Cinsel aktiviteye döndüğünüzde vücudunuz hızla normal üretim seviyesine geri döner. Sağlıklı bir cinsel yaşam için düzenli aktivite önemlidir. Ancak bu aktivitenin sıklığı kişiden kişiye değişebilir. Önemli olan, kendinizi rahat ve mutlu hissettiğiniz bir ritim bulmanızdır. Eğer bir partnere sahip değilseniz, mastürbasyon da sağlıklı bir alternatif olabilir. Bu, prostat sağlığınız için de faydalıdır. Şimdi, prostat sağlığı ve cinsel aktivite arasındaki ilişkiye daha yakından bakalım. Bazı araştırmalar, düzenli cinsel aktivitenin prostat sağlığı üzerinde olumlu etkileri olabileceğini gösteriyor. Örneğin, haftada en az yirmi bir kez ejakülasyon yapan erkeklerin prostat kanseri riskinin daha düşük olduğunu gösteren çalışmalar var. Ancak bu, cinsel aktivite olmamasının mutlaka prostat sorunlarına yol açacağı anlamına gelmez. Prostat sağlığınızı korumak için cinsel aktivitenin yanı sıra başka şeyler de yapabilirsiniz. Örneğin, düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve bol su içmek çok önemlidir. Özellikle likopen açısından zengin gıdalar, örneğin domates, prostat sağlığı için faydalı olabilir. Ayrıca, düzenli olarak prostat kontrolü yaptırmayı ihmal etmeyin. Cinsel aktivite olmaması penis boyutunu etkilemez. Bu konuda endişelenmenize gerek yok. Penis boyutu genetik faktörlere bağlıdır ve yetişkin bir erkekte cinsel aktivite seviyesine bağlı olarak değişmez. Ancak uzun süre cinsel aktivite olmaması penisteki kan dolaşımını etkileyebilir. Bu nedenle düzenli ereksiyon önemlidir. Sabah ereksiyonları bu açıdan faydalıdır ve vücudunuzun normal çalıştığının bir göstergesidir.
Libido, yani cinsel istek konusuna gelince, uzun süre cinsel aktivite olmaması libidoyu etkileyebilir. Cinsellikten uzak kaldıkça cinsel dürtüler azalabilir. Bu, vücudunuzun enerji tasarrufu yapma şeklidir. Ancak bu durum geri döndürülebilir. Cinsel aktiviteye yeniden başladığınızda libido genellikle kısa sürede normale döner. Libidonuzu canlı tutmak için neler yapabilirsiniz? Öncelikle genel sağlığınıza dikkat etmek önemlidir. Düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve yeterli uyku libido üzerinde olumlu etki yapar. Stres yönetimi de çok önemlidir. Çünkü stres libidoyu olumsuz etkileyen faktörlerden biridir. Meditasyon veya yoga gibi rahatlatıcı aktiviteler deneyebilirsiniz. Ayrıca cinselliği sadece fiziksel bir aktivite olarak düşünmeyin. Duygusal bağlantı ve yakınlık da cinsel sağlık için çok önemlidir. Partnerinizle, eğer varsa, duygusal bağınızı güçlendirmek için zaman ayırın. Birlikte yeni hobiler edinmek, sohbet etmek veya sadece el ele tutuşmak bile cinsel sağlığınıza katkıda bulunabilir. Cinsel sağlık, genel sağlığımızın önemli bir parçasıdır ve bu konuda bilgi sahibi olmak çok önemlidir. Sağlıklı bir cinsel yaşam için düzenli doktor kontrollerini ihmal etmeyin ve herhangi bir sorunla karşılaştığınızda utanmadan doktorunuza danışın. Unutmayın, bu konular son derece doğal ve tıbbi açıdan önemlidir. Şimdi, ereksiyon fonksiyonu ve cinsel aktivite eksikliği arasındaki ilişkiyi ele alalım. Uzun süreli cinsel aktivite olmaması durumunda ereksiyon sıklığı azalabilir, ancak bu fonksiyonun tamamen kaybolacağı anlamına gelmez. Ereksiyonlar özellikle uyku sırasında vücudunuzun normal işleyişinin bir parçası olarak devam eder. Ereksiyon sağlığını korumak için düzenli egzersiz çok önemlidir. Özellikle kardiyovasküler sağlık, ereksiyon fonksiyonu için kritiktir. Günde otuz dakikalık yürüyüş bile büyük fark yaratabilir. Ayrıca Kegel egzersizleri de pelvik taban kaslarını güçlendirerek ereksiyon sağlığına katkıda bulunabilir. Beslenme de ereksiyon sağlığı için önemlidir. Omega üç yağ asitleri, çinko ve L-arginin içeren gıdalar tüketmek faydalı olabilir. Örneğin balık, kabak çekirdeği ve ceviz gibi besinler bu açıdan zengindir. Ayrıca alkol ve sigara tüketimini azaltmak veya tamamen bırakmak da ereksiyon sağlığı için çok önemlidir. Testosteron seviyeleri ve cinsel aktivite arasındaki ilişkiye gelelim. Testosteron, erkeklerde cinsel istek ve performans için kritik öneme sahip bir hormondur. Yaş ilerledikçe testosteron seviyeleri doğal olarak düşer. Ancak cinsel aktivite eksikliği de bu düşüşü hızlandırabilir. Düzenli cinsel aktivite, testosteron seviyelerini doğal yollardan artırmaya yardımcı olabilir. Ancak cinsel aktivite olmaması durumunda da testosteron seviyelerinizi korumak için yapabileceğiniz şeyler var. Düzenli egzersiz, özellikle ağırlık kaldırma ve yüksek yoğunluklu interval antrenmanları testosteron üretimini destekleyebilir.
Beslenme de testosteron seviyeleri üzerinde etkilidir. D vitamini, çinko ve magnezyum açısından zengin gıdalar tüketmek faydalı olabilir. Yumurta, ton balığı, ıspanak ve kabak çekirdeği gibi besinler bu mineraller açısından zengindir. Ayrıca yeterli ve kaliteli uyku da testosteron üretimi için çok önemlidir. Cinsel aktivite eksikliğinin duygusal ve zihinsel sağlık üzerindeki etkilerini de göz ardı etmemeliyiz. Uzun süreli cinsel aktivite eksikliği bazı kişilerde depresyon, anksiyete veya özgüven sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle cinsel sağlığınızı genel sağlığınızın önemli bir parçası olarak görmeniz önemlidir. Duygusal sağlığınızı korumak için sosyal bağlantılarınızı güçlü tutmak çok önemlidir. Arkadaşlarınızla ve ailenizle düzenli iletişim halinde olun. Yeni hobiler edinmek veya gönüllü çalışmalara katılmak da size amaç duygusu ve tatmin sağlayabilir. Mindfulness ve meditasyon gibi uygulamalar, stres yönetimi ve duygusal dengenin korunması için çok faydalı olabilir. Bu teknikleri günlük rutininize eklemek, genel sağlığınıza ve dolayısıyla cinsel sağlığınıza da olumlu katkıda bulunabilir. Bağışıklık sistemi ve cinsel aktivite arasındaki ilişki de ilginç bir konudur. Düzenli cinsel aktivite, bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Ancak cinsel aktivite eksikliği durumunda da bağışıklığınızı güçlü tutmak için yapabileceğiniz birçok şey var. Düzenli egzersiz, bağışıklık sistemini güçlendirmenin en etkili yollarından biridir. Haftada en az yüz elli dakika orta yoğunlukta egzersiz yapmayı hedefleyin. Bu, hızlı yürüyüş, yüzme veya bisiklete binme gibi aktiviteler olabilir. Beslenme de bağışıklık sistemi için kritik öneme sahiptir. C vitamini, E vitamini ve çinko açısından zengin gıdalar tüketmek önemlidir. Turunçgiller, kırmızı biber, brokoli, badem ve kabak çekirdeği gibi besinler bu besin ögeleri açısından zengindir. Ayrıca probiyotik içeren yoğurt gibi fermente gıdalar da bağışıklık sistemini destekleyebilir. Stres yönetimi de bağışıklık sistemi için çok önemlidir. Kronik stres, bağışıklık sistemini zayıflatabilir. Bu nedenle düzenli olarak rahatlama tekniklerini uygulamak faydalı olacaktır. Derin nefes egzersizleri, meditasyon veya yoga gibi aktiviteler stres yönetimi için etkili olabilir. Yeterli ve kaliteli uyku da bağışıklık sistemi için çok önemlidir. Gece boyunca yedi dokuz saat uyumayı hedefleyin. Uyku kalitenizi artırmak için yatak odanızı karanlık ve serin tutun, yatmadan önce elektronik cihazları kullanmaktan kaçının. Cinsel rüyalar ve gece boşalmaları konusuna gelelim. Bu durumlar özellikle uzun süreli cinsel aktivite eksikliğinde daha sık görülebilir ve tamamen normaldir. Vücudunuzun doğal bir tepkisidir ve endişelenmenize gerek yoktur. Gece boşalmaları, vücudunuzun fazla spermi atma yoludur ve üreme sisteminizin sağlıklı çalıştığının bir göstergesidir. Ayrıca bu durum R E M uykusu sırasında gerçekleşir ve uyku kalitenizi etkilemez. Cinsel rüyalar da benzer şekilde normaldir ve cinsel dürtülerin doğal bir ifadesidir.
Bu rüyalar, cinsel isteğin bastırılması veya cinsel aktivite eksikliği durumunda daha sık görülebilir. Ancak bu rüyaları görmemek de bir sorun değildir. Herkes farklıdır. Kaliteli uyku, genel sağlığınız ve cinsel sağlığınız için çok önemlidir. İyi bir gece uykusu, hormonal dengenizi korur, stres seviyelerinizi düşürür ve genel olarak yaşam kalitenizi artırır. Bu da dolaylı olarak cinsel sağlığınıza olumlu katkıda bulunur. İyi bir uyku için düzenli bir uyku programı oluşturmak önemlidir. Her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Yatmadan önce rahatlatıcı aktiviteler yapın, örneğin kitap okumak veya hafif stretching egzersizleri yapmak gibi. Kafein ve alkol tüketimini akşam saatlerinde sınırlandırın çünkü bunlar uyku kalitenizi olumsuz etkileyebilir. Şimdi, ileri yaştaki erkekler için önemli bir konu olan mastürbasyon ve sağlık ilişkisini ele alalım. Mastürbasyon, birçok kültürde tabu olarak görülse de aslında sağlıklı ve normal bir cinsel davranıştır. Özellikle cinsel partneri olmayan veya cinsel aktivitesi sınırlı olan yaşlı erkekler için mastürbasyon, cinsel sağlığı korumanın bir yolu olabilir. Mastürbasyonun birçok faydası vardır. Öncelikle stres seviyelerini düşürmeye ve rahatlamaya yardımcı olur. Endorfin salgılanmasını artırarak ruh halinizi iyileştirebilir. Ayrıca prostat sağlığı için de faydalı olabilir. Düzenli ejakülasyon, prostat bezinin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur ve prostat kanseri riskini azaltabilir. Mastürbasyon aynı zamanda pelvik taban kaslarını güçlendirir. Bu kaslar idrar kontrolü ve cinsel fonksiyon için önemlidir. Düzenli mastürbasyon, bu kasları çalıştırarak idrar kaçırma gibi sorunların önlenmesine yardımcı olabilir. Ancak her şeyde olduğu gibi mastürbasyonda da aşırıya kaçmamak önemlidir. Günlük yaşamınızı veya ilişkilerinizi olumsuz etkileyecek kadar sık mastürbasyon yapmak bağımlılık belirtisi olabilir. Eğer mastürbasyon konusunda endişeleriniz varsa bir sağlık uzmanına danışmaktan çekinmeyin. Ürolojik sorunların önlenmesi konusuna gelelim. Düzenli cinsel aktivite, ürolojik sağlık için önemlidir. Ancak cinsel aktivite olmasa bile ürolojik sağlığınızı korumak için yapabileceğiniz birçok şey var. İlk olarak, yeterli su tüketimi çok önemlidir. Günde en az sekiz on bardak su içmeyi hedefleyin. Bu, idrar yollarını temiz tutar ve böbrek taşı oluşumu riskini azaltır. Ayrıca, kafein ve alkol tüketimini sınırlandırmak da faydalı olacaktır. Çünkü bunlar idrar söktürücü etki gösterir ve mesaneyi tahriş edebilir. Düzenli egzersiz ürolojik sağlık için de çok önemlidir. Özellikle yürüyüş gibi orta yoğunlukta egzersizler kan dolaşımını artırır ve prostat sağlığına faydalı olabilir. Ayrıca Kegel egzersizleri pelvik taban kaslarını güçlendirerek idrar kontrolünü iyileştirir. Beslenme alışkanlıklarınız da ürolojik sağlığınızı etkiler.
Bol miktarda meyve ve sebze tüketmek, antioksidan alımınızı artırır ve ürolojik kanser riskini azaltabilir. Özellikle domates, brokoli ve yeşil çay gibi besinler prostat sağlığı için faydalıdır. Düzenli doktor kontrolleri de ürolojik sağlık için çok önemlidir. elli yaşından sonra aile öykünüz varsa daha erken, yıllık prostat muayenesi yaptırmanız önerilir. P S A testi ve dijital rektal muayene, prostat kanserinin erken teşhisi için önemli araçlardır. İdrar yolu enfeksiyonlarından korunmak için iyi hijyen alışkanlıkları geliştirmek önemlidir. Tuvaletten sonra her zaman önden arkaya doğru temizlenin. Ayrıca dar ve sentetik iç çamaşırları yerine pamuklu ve rahat iç çamaşırları tercih edin. Cinsel aktivite ve ürolojik sağlık arasındaki ilişkiye daha detaylı bakalım. Düzenli cinsel aktivite prostat sağlığı için faydalı olabilir. Ejakülasyon sırasında prostat bezinin kasılması, bezin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur ve prostat iltihabı riskini azaltabilir. Ancak cinsel aktivite sıklığınız azalsa bile prostat sağlığınızı korumanın başka yolları vardır. Örneğin prostat masajı, prostat bezinin sağlığını destekleyebilir. Bu konuda bir ürologa danışmak faydalı olacaktır. Cinsel aktivite aynı zamanda pelvik taban kaslarını da güçlendirir. Bu kaslar, idrar kontrolü ve cinsel fonksiyon için çok önemlidir. Cinsel aktivite azaldığında bu kasları güçlendirmek için Kegel egzersizleri yapmak özellikle önemli hale gelir. Şimdi yaşlanma sürecinde ortaya çıkabilecek bazı cinsel sorunlara değinelim. Erektil disfonksiyon, yani sertleşme sorunu, yaşlı erkeklerde sık görülen bir durumdur. Bu sorun genellikle kan dolaşımı problemleri, diyabet veya yüksek tansiyon gibi sağlık sorunlarından kaynaklanır. Erektil disfonksiyon tedavi edilebilir bir durumdur. İlaç tedavisi, yaşam tarzı değişiklikleri veya bazı durumlarda cerrahi müdahale gibi çeşitli tedavi seçenekleri mevcuttur. Bu konuda utanmadan bir doktora danışmak çok önemlidir. Yaşlanmayla birlikte ortaya çıkabilecek bir diğer sorun da geç boşalmadır. Bu durum, cinsel ilişki sırasında boşalmanın gecikmesi veya hiç gerçekleşmemesi olarak tanımlanır. Geç boşalma, bazı ilaçların yan etkisi olabileceği gibi psikolojik faktörlerden de kaynaklanabilir. Geç boşalma sorunu yaşıyorsanız, öncelikle bir doktora başvurmanız önemlidir. Kullandığınız ilaçların gözden geçirilmesi, altta yatan sağlık sorunlarının tedavisi veya psikoterapi gibi yöntemlerle bu sorun çözülebilir. Libido kaybı da yaşlanmayla birlikte ortaya çıkabilen bir sorundur. Testosteron seviyelerinin düşmesi, stres, depresyon veya bazı ilaçlar libido kaybına neden olabilir. Bu durumda da bir doktora danışmak önemlidir. Hormon tedavisi, yaşam tarzı değişiklikleri veya psikoterapi gibi yöntemlerle libido artırılabilir. Cinsel sağlık sorunları sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik etkilere de sahip olabilir. Bu nedenle bu sorunları görmezden gelmek yerine açıkça konuşmak ve profesyonel yardım almak çok önemlidir. Şimdi, yaşlanma sürecinde cinsel sağlığı korumak için yapabileceğiniz bazı önemli yaşam tarzı değişikliklerinden bahsedelim. Bu değişiklikler sadece cinsel sağlığınızı değil, genel sağlığınızı da olumlu yönde etkileyecektir.
İlk olarak düzenli egzersizin önemini vurgulamak istiyorum. Egzersiz, kan dolaşımını artırır, kas gücünü korur ve hormon dengesini iyileştirir. Haftada en az yüz elli dakika orta yoğunlukta egzersiz yapmayı hedefleyin. Bu, hızlı yürüyüş, yüzme veya bisiklete binme gibi aktiviteler olabilir. Ayrıca haftada iki veya üç kez kuvvet antrenmanı yapmak da kas kütlesini korumak ve testosteron seviyelerini desteklemek için önemlidir. Beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirmek de çok önemlidir. Akdeniz diyeti gibi sağlıklı bir beslenme planı cinsel sağlığınızı destekleyebilir. Bu diyet, bol miktarda meyve, sebze, tam tahıllar, zeytinyağı ve balık içerir. Bu besinler kan dolaşımını iyileştirir ve iltihaplanmayı azaltır, bu da cinsel sağlık için faydalıdır. Özellikle bazı besinler cinsel sağlık için çok faydalıdır. Örneğin, çinko bakımından zengin istiridye, kabak çekirdeği ve kırmızı et, testosteron üretimini destekler. Omega üç yağ asitleri içeren somon, ton balığı ve ceviz gibi besinler de kan dolaşımını iyileştirir. Ayrıca, antioksidanlar bakımından zengin koyu renkli meyveler ve sebzeler de genel sağlığınız için faydalıdır. Stresi yönetmek, cinsel sağlık da dahil olmak üzere genel sağlığınız için çok önemlidir. Kronik stres, libidoyu düşürebilir ve cinsel performansı olumsuz etkileyebilir. Stres yönetimi için meditasyon, derin nefes egzersizleri veya yoga gibi teknikler deneyebilirsiniz. Ayrıca hobiler edinmek veya sevdiğiniz insanlarla zaman geçirmek de stresi azaltmanın etkili yollarıdır. Uyku düzeninize dikkat etmek de çok önemlidir. Yetersiz uyku, hormonal dengesizliklere ve stres seviyelerinin artmasına neden olabilir. Bu da cinsel sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Her gece yedi dokuz saat kaliteli uyku almayı hedefleyin. Uyku kalitenizi artırmak için yatak odanızı karanlık ve serin tutun, yatmadan önce elektronik cihazları kullanmaktan kaçının. Alkol ve sigara tüketimini azaltmak veya tamamen bırakmak da cinsel sağlığınız için çok faydalı olacaktır. Aşırı alkol tüketimi, cinsel performansı olumsuz etkiler ve uzun vadede erektil disfonksiyona neden olabilir. Sigara ise kan damarlarına zarar vererek kan dolaşımını bozar. Bu da erektil disfonksiyon riskini artırır. Cinsel sağlığınızı korumak için düzenli olarak doktor kontrollerine gitmeniz çok önemlidir. Yıllık check-up'lar, potansiyel sağlık sorunlarının erken teşhis edilmesini sağlar. Özellikle elli yaşından sonra, aile öykünüz varsa daha erken, yıllık prostat muayenesi yaptırmanız önerilir. Şimdi, cinsel aktivitenin yaşlanma sürecindeki faydalarından bahsedelim. Düzenli cinsel aktivite sadece zevk vermekle kalmaz, aynı zamanda birçok sağlık yararı da sağlar. Öncelikle cinsel aktivite iyi bir egzersiz formudur. Kalp, atış hızınızı artırır ve kalori yakmanıza yardımcı olur. Cinsel aktivite ayrıca bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Araştırmalar, düzenli cinsel aktivitenin immünoglobulin A adı verilen antikorların üretimini artırdığını gösteriyor. Bu antikorlar, soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı korunmanıza yardımcı olur.
Cinsel aktivite aynı zamanda doğal bir ağrı kesicidir. Orgazm sırasında salgılanan endorfinler ağrıyı azaltmaya yardımcı olur. Bu, baş ağrısı, artrit ağrıları ve menstruasyon krampları gibi çeşitli ağrı türleri için faydalı olabilir. Düzenli cinsel aktivite, uyku kalitenizi de artırabilir. Orgazm sırasında salgılanan oksitosin ve prolaktin hormonları, rahatlamanıza ve daha kolay uykuya dalmanıza yardımcı olur. Cinsel aktivite aynı zamanda prostat sağlığı için de faydalıdır. Düzenli ejakülasyon, prostat bezinin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur ve prostat kanseri riskini azaltabilir. Cinsel aktivitenin psikolojik faydaları da göz ardı edilmemelidir. Düzenli cinsel aktivite özgüveni artırır, stres ve anksiyeteyi azaltır. Ayrıca partnerlerin arasındaki bağı güçlendirir ve ilişki memnuniyetini artırır. Ancak cinsel aktivitenin sıklığı konusunda herkes için geçerli bir doğru sayı yoktur. Önemli olan kendinizi ve partnerinizi rahat hissettiğiniz bir ritim bulmaktır. Bazı çiftler için haftada birkaç kez, bazıları için ayda birkaç kez cinsel aktivite yeterli olabilir. Önemli olan cinsel sağlığınızı ve ilişkinizi önemsemek ve bu konuda açık bir iletişim kurmaktır. Yaşlanmayla birlikte cinsel aktivitenin doğası değişebilir. Penetrasyon odaklı cinsellikten ziyade dokunma, okşama ve diğer yakınlık formlarına daha fazla önem verebilirsiniz. Bu değişiklik tamamen normaldir ve hatta ilişkinize yeni bir boyut katabilir. Yaşlanma sürecinde cinsel sağlığı korumak için iletişimin önemini vurgulamak istiyorum. Partnerinizle açık ve dürüst bir iletişim kurmak, cinsel sağlığınızı ve ilişkinizi korumak için çok önemlidir. Yaşlanmayla birlikte ortaya çıkan değişiklikleri, endişelerinizi ve isteklerinizi partnerinizle paylaşmaktan çekinmeyin. Cinsel sağlık sorunları yaşıyorsanız, bunları görmezden gelmek yerine bir sağlık uzmanına danışmak çok önemlidir. Birçok cinsel sağlık sorunu tedavi edilebilir veya yönetilebilir. Erektil disfonksiyon, düşük libido veya diğer cinsel sorunlar için çeşitli tedavi seçenekleri mevcuttur. Bu konularda bir ürologa veya cinsel sağlık uzmanına danışmak faydalı olacaktır. Cinsel sağlığınızı korumak için kullandığınız ilaçları da gözden geçirmeniz önemlidir. Bazı ilaçlar cinsel işlevi etkileyebilir. Örneğin, bazı tansiyon ilaçları veya antidepresanlar cinsel yan etkilere neden olabilir. Eğer kullandığınız ilaçların cinsel sağlığınızı etkilediğini düşünüyorsanız, doktorunuzla bu konuyu konuşun. Asla doktorunuza danışmadan ilaçlarınızı kesmeyin veya dozunu değiştirmeyin. Şimdi, cinsel yolla bulaşan hastalıklar, C Y B H konusuna değinelim. Yaşınız ne olursa olsun, cinsel olarak aktifseniz, C Y B H riskiyle karşı karşıyasınız. Hatta, yaşlı yetişkinlerde C Y B H oranları son yıllarda artış gösteriyor. Bu nedenle, cinsel sağlığınızı korumak için güvenli cinsel pratikleri uygulamanız çok önemlidir. Yeni bir cinsel partneriniz varsa veya birden fazla partneriniz varsa mutlaka kondom kullanın. Kondomlar, C Y B H'lara karşı en etkili korunma yöntemlerinden biridir. Ayrıca düzenli olarak C Y B H testleri yaptırmak da önemlidir. Cinsel sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. H I V AIDS konusunda da dikkatli olmanız gerekiyor.
H I V enfeksiyonu riski yaşla birlikte azalmaz. Aksine yaşlı yetişkinlerde H I V teşhisi genellikle geç konulur çünkü semptomlar yaşlanmanın normal belirtileri olarak yanlış yorumlanabilir. Bu nedenle risk altında olduğunuzu düşünüyorsanız H I V testi yaptırmaktan çekinmeyin. Cinsel sağlık ve yaşlanma konusunda toplumda var olan yanlış inanışları da ele almak istiyorum. Yaşlı insanların cinselliğe ilgi duymadığı veya cinsel olarak aktif olmadığı yönündeki inanış tamamen yanlıştır. Cinsellik yaşam boyu devam eden doğal bir ihtiyaçtır ve yaşlılıkta da önemini korur. Bir diğer yanlış inanış da yaşlı insanların cinsel sağlık sorunlarını kabullenmesi gerektiği yönündedir. Bu kesinlikle doğru değildir. Birçok cinsel sağlık sorunu tedavi edilebilir veya yönetilebilir. Sorun yaşıyorsanız mutlaka bir sağlık uzmanına danışın. Yaşlanmayla birlikte cinsel performansın tamamen kaybolacağı korkusu da yaygın bir yanılgıdır. Evet, yaşlanmayla birlikte bazı değişiklikler olabilir ancak bu cinsel yaşamınızın sonu demek değildir. Uygun yaşam tarzı değişiklikleri ve gerektiğinde tıbbi yardımla yaşlılıkta da tatmin edici bir cinsel yaşam sürdürmek mümkündür. Şimdi, kanalımıza abone olmanın öneminden bahsetmek istiyorum. Sağlık ve yaşam kalitesi hakkında düzenli olarak bilgilendirici içerikler paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olarak yaşlanma sürecinde sağlığınızı nasıl koruyacağınız, yaşam kalitenizi nasıl artıracağınız konusunda değerli bilgilere erişebilirsiniz. Ayrıca sorularınızı yorum bölümünde paylaşarak uzman görüşlerine ulaşabilirsiniz. Son olarak yaşlanma ve cinsel sağlık konusunda birkaç önemli noktayı özetlemek istiyorum. Öncelikle yaşlanma sürecinde cinsel sağlığınızı korumak mümkündür ve bunun için çaba göstermeye değer. Düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme, stres yönetimi ve düzenli sağlık kontrolleri cinsel sağlığınızı korumanın temel taşlarıdır. İkinci olarak cinsel sağlık sorunlarını görmezden gelmeyin. Bu sorunların çoğu tedavi edilebilir veya yönetilebilir. Utanmadan bir sağlık uzmanına danışmak çok önemlidir. Üçüncü olarak partnerinizle açık ve dürüst bir iletişim kurun. Değişen ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi paylaşın. Bu, ilişkinizi güçlendirecek ve cinsel sağlığınızı korumaya yardımcı olacaktır. Dördüncü olarak, cinselliğin sadece penetrasyon olmadığını unutmayın. Dokunma, okşama, öpüşme gibi diğer yakınlık formları da cinsel sağlığınız ve ilişkiniz için çok değerlidir. Beşinci olarak, güvenli cinsel pratikleri uygulamayı ihmal etmeyin. Yaşınız ne olursa olsun, cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı kendinizi korumanız önemlidir. Son olarak, cinsel sağlığınızı genel sağlığınızın önemli bir parçası olarak görün. Cinsel sağlığınızı korumak, yaşam kalitenizi artıracak ve genel sağlığınıza olumlu katkıda bulunacaktır. Unutmayın, yaşlanma kaçınılmaz bir süreçtir. Ancak bu süreçte sağlığınızı ve yaşam kalitenizi korumak sizin elinizde. Sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek, düzenli sağlık kontrolleri yaptırmak ve gerektiğinde profesyonel yardım almak, yaşlanma sürecini daha sağlıklı ve mutlu geçirmenize yardımcı olacaktır.
Bu video ile size yaşlanma sürecinde cinsel sağlığınızı nasıl koruyabileceğiniz konusunda kapsamlı bilgiler sunmaya çalıştım. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmenizi diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.